Şimdi ben ilk defa bir elektrikli şarj istasyonunda bir şarj etme deneyimi yaşayacağım. Şu anda %37 seviyesinde aküm var. Genel olarak elektrikli otomobillerde şöyle bir sıkıntı var. Bu hızlı şarj istasyonlarında farklı markalar var. Her markanın da kendine göre üyelik sistemleri var. Hepsinin birbirine uymuyor gibi bir hali var. Yani onu alırsan o uymuyor, onu alırsan bu uymuyor gibi haller var. Bir ton kart tutmak zorundasın. Benim kullandığım Volvo'da e-şarjın bir üye kartı var. Burada deponun olduğu yerde bir sistemimiz var burada. Diğer XC40'larda bu diğer tarafta depo kapağı diğer tarafta, burada sol tarafa almışlar. Zaten Recharge'ı da burada görüyorsunuz. E-şarj kartımız var. Şimdi açıkçası nasıl kullanacağımı hiç bilmiyorum. Deneye yanıla gireceğim. Nasıl yapıyoruz mesela? Okumak lazım aslında. Sen biliyor musun? Yok. Değil mi? Okuyalım bakalım nasıl yapıyormuşuz.
Hoş geldin, 5 gittim. Teşekkürler. Tamam falan. 22 kWh AC. Tamam. Tamam, teşekkürler. Ben hiç bilmiyorum konuyu.
İstasyonlara yönelmeden önce uygunluk durumlarını kontrol ediniz. Bunu yapmadık, direkt geldik biz. İstasyon üzerindeki kullanım talimatlarını okuyunuz. Bu. Şu. Evet, çok güzel. Bu ve bu. Tamam. Yeni istasyon noktalarımızı takip etmek falan filan. Neyse, eşarj seninle ilgili bir bakarız bir ara. Demek ki buradan okuyacağız. Burada bize bir şey yapmadın. Demek ki yol göstermedin. Buradan gidiyoruz. Şimdi ne yapıyoruz? İstasyon kullan.
Arayüzü Android falan bir şeyler diyor. Hayır. Soket ışıklarını yönlendirme istasyon ekranı takip edin. Peki. Şimdi kart okutalım baştan. Kartımızı okutalım. Kart kontrol ediliyor. Enerji gücü seçelim. Ne seçelim? AC. Bunu seçelim değil mi? Bence bunu seçelim. Ha, bunu buradan basıyoruz.
Kabloyu takıp başlata basınız. Aldım. Kabloyu alamadım. Aldım. Aldım. Kablomu. Başlata bir yerden basmıyorum. Böyle. Takıyorum galiba. Takamıyorum. Bu çok büyük geldi bana. Aa, ne oldu? Bu büyük geldi bize. Ne yapalım? Bunu çıkaralım. Bu da olmadı. Ne yapacağız? Olmadı. Bu bize büyük geldi. <laughs> Bu olmadı. Bunu geri koyuyoruz. Bu mu? Heh, bu. Evet abi, buymuş. Aldık abi. Bunu böyle takıyoruz. Heh, yeşil oldu. Sonra oldu. Sonra bu mu başlat? Bu. Başlat. Buna basıyorum. Çok affedersiniz. Buna bastım. Sonra başlat dedim abi.
Hiç fikrim yok şu anda ne olduğuna dair. Ha. Tamam. Kartı okutunuz tekrar. Ha. Ne oldu? Bir şeyler oluyor. Yanıp sönüyor. Şarj noktası bir ucu sokete, diğer ucunu araca bağlayın. Tamam, bunu yaptık. Sokete bağlı araç sizinse aracın sağlamaya başlamıştır. Sizin değilse soket başka bir araca şarj ediyordur falan filan. Tamam. Devam et diyelim. Bu bizimki. Okuttum abi. Daha kaç kere okutacağım? Oldu mu? Olmadı mı? Anlamıyorum. Bir şeyler oluyor şu anda. Bu böyle yeşil yanıyor. Oluyor herhalde. Buradan bakayım oluyor mu? Oluyor. Evet. <laughs> Çünkü neden? Bak ışıklar şey oldu içeride. Böyle bir sarılar marılar yanmaya başladı. Akü seviyesi %90'a kadar dolacak. Çünkü bu arabada %100'e değil %90'a kadar doldurmanızı öneriyorlar. Pil ömrü uzasın diye. Saatimize bakalım. Saat kaç şu an? Saatimiz kaç? 16.03. Şimdi biraz vakit geçireceğiz. Burada bir çay kahve belki bir şey içeriz. Biraz muhabbet ederiz. Bu arada bakalım araç ne kadar dolacak. Şu an doluyor galiba diye kitleyip gidiyorum aracı. Bakalım. Geri dönünce haber vereceğim. Enteresan. Çok acemiyim ama ya. Kezban gibiyim yani. Şimdi tabii ne yaptık? Elektrikli diğer şarj istasyonuna geldik. Burada kablo yok. Dolayısıyla uygun kabloyu almak istiyorum. O da şu galiba. Bilmiyorum. Bu mu acaba? Buna benzettim. Bu gibi duruyor. Bakayım. Bu bayağı benziyor. Bakalım. Burada bir tane var. Burada bir tane var. Bunların uçlarını da göstereyim size. Şurada şöyle uçlar var gördüğünüz gibi. Bunu oraya, bunu buraya takacağız gibi zannediyorum. Şimdi okuyalım. Şarjı başlatma. Yeşil ışığı, soket yeşil ışığı, soket kullanıma uygun. Şarjı başlatma kartınızı falan filan. Ha diyor ki ha tamam, mavi yanıp sönüyorsa bunu buraya takın diyor. Bu hangisi acaba? Bunların ucu aynı mı acaba? Şu. Bu mu? Değil. Bu. Değil. Bu. Ha, bunu böyle taktım bir. Bunu da bizimkine takacağız gibi gözüküyor şu anda. Şimdi şöyle. Şu. Heh. Oldu mu? Oldu. Şimdi bunu yapın diyor. Yaptık. Allah, ben iyice kabloya dolandım ama. Dur. Eyvah, çıkaramıyorum. Teşekkürler. Bu taraftan yapmalıyım. Size arkamdan döneceğim. Kusura bakmayın. Şimdi yapacağız. Ama şöyle.
Şöyle dursun. Heh. Oldu mu? Bu da böyle. Yeşil yandı. Güzel, çok güzel. Şimdi geldik. Kartımızı. Ha. Şimdi bu mavi yanıyor. Bu şey yanıyor. Kartımızı okutalım. Kart kontrol ediliyor.
Evet, ediyoruz. Ne olacak acaba?
Kart kontrol edilmeye devam ediyor.
Bugün neden mi acaba?
A few moments later. Hadi abi. Yok mu kart kimsenin? Heh. Ne oldu? Kartınızı okuttum abi.
Okutmadım ben. Olmadı mı? Kurye öldüm kendimi. Ha, okuttum abi. Ne oldu? İçeride bir şeyler diyor ama dur bakayım. Şarj başlatılıyor diyor ama şu anda hiçbir şey başlatılmıyor. Ben hiç para almadım ben an itibariyle. Kartımı okutmak istiyorum abi. Evet, okutuyorum. Böyle mi okutacağım? Hayır. Aşağı, bir kere kartımı okumuyor. Şöyle bir sıkıntı var. Yok diyor ama yok. Kimse. Kalabalık kaçmayacağım. Hissedersin ya kendini. Şu an öyle hissediyorum. Ha, kart kontrolü eder misin?
Şimdi ben buna güvenip nasıl yola çıkayım? Nasıl çıkabilirim yani? Şuna güvenip nasıl yola çıkacağım? Telefonum nerede? <laughs> Arayacağım abi. Ya da buraya soracağım. Değil mi? Ya hep bunu yapmak istiyordum. Kısmet bugüneymiş. Elektrikli otomobillerle yaşam gibi bir şey çekmek istiyordum. Olmuyormuş yani. Yaşayamıyorsun. Mümkün değil şu anda. Yani yapabilenler yapabiliyor ama ben yapamıyorum yani şu an. Zaten şunları da gösterelim. Yani elektrikli araç şarj istasyonlarında da bayağı arabalar park etmiş durumda. Hani yine bize sağ olsunlar alan bırakmışlar. Ama zaten bırakmış olmalarına rağmen bir halta yaramıyor şu anda. Şiddet çözüm değil bence. Aa, bu da gitti. Çocuklar nereye gidiyorsunuz? Bu kilitli zaten. Bu kilitli değil mi kendini? Ne yaptı? Ne yaptın? Yok abi. Ben en iyisi bir telefon falan açayım bunlara. Olmayacak.
Telefonun başında çaresiz bekliyorum.
Açsa açmıyor ki.
Bekliyorum ama çalmayacak biliyorum.
Açsanız oğlum telefonu. Bu da açmıyor. O açmıyor, bu açmıyor.
Başka bir yöntem deneyeceğiz olacak. Şimdi ben bir de başka bir yere daha geldim. Çünkü az önceki şarj edememe deneyimimden sonra başka bir yerde daha deneyeceğim şu anda. Birkaç arkadaşımdan da öneri aldım. Öyle yap, böyle yap falan diye. Şimdi bakalım, kartımı getirdim. Kartımı okutuyorum. Nereye? Buraya okuttum. Kart kontrol ediliyor. Aracı şarj et. 1. Soket numarası girin. 1. Ondan sonra okey. Şarja başlamak için kabloyu seçilen sokete takın. Allah. Kablom nerede? Hemen kablomu almam lazım. Kablomu arkadan alıyorum. Bu galiba. Bunu soktum, evet. Kablom da bayağı uzun ha. Kaç metre bu? Allah, iyice kabloya dolandım. Ne oldu oğlum? Zaten çekimlerde kablolara dolanıyorum. Burada da dolandım. Şimdi kartınızı okutunuz diyor tekrar. Hadi bakalım. Hadi inşallah. Okuttum. Ne oluyor? Oluyor mu? Ha dur. Mavi. Oluyor. Suratımdaki ifadeyi yakalayabiliyor musun? Oluyor mu şu an?
Bilmiyorum, yeşil oldu ama.
Devam et. Dur. Şarja devam et. Tamam. Şarja devam ediyor muyuz gerçekten? Ha bir şeyler oluyor vallahi. Dur bakayım. Harbiden dur, gel gel. Gel gel içeride bak.
Oley. Aa, kapı açınca şey oldu.
Ne oldu? Gir bak. Dur bakayım. Oluyor galiba. Yeşil mi oralar?
Vallahi evet, yeşil.
Oldu mu yani? Ne yazıyor orada? Okuyamıyorum.
Ona şarj hızı diyor. Akü seviyesi.
Şarj ediliyor diyor şu an bak. Orta konsolda da diyor.
Nerede diyor? Ha evet.
Kaç? 46 yüzde.
%28 90'a gelecek galiba. Bir sonraki durağınıza geçmek için %46 kilit gereklidir.
Tamam ben. Okey. Telefonum benim yanımda mıydı? Yanımdaydı. Peki bunun daha hızlısı var mı acaba? Şimdi bir dakika, telefonumu aldım. Peki kapattık diyelim ki. İyi gidiyoruz şu anda. Bayağı bir oluyor. Burada bunu becerdik. Peki bunun daha hızlısı da var burada bildiğim kadarıyla. Gel bir de ona da bakalım. Bagajı da kapatalım tabii. Gel burada. Hah. Bak bu daha hızlısı. Fakat ben az önce bunu yapamadım diğer tarafta. Burası daha hızlı şarj ediyor diyorlar. O daha az, daha kısa şey yapıyor. Daha böyle az akımda geliyor. Bu daha çok akımda geliyormuş. Bunu ben becerememiştim. Şimdi mesela bak onu becerdik ya, tamam okeyiz onda. Bir durduralım. Bunu bir deneyelim bakalım olacak mı? Hadi bakayım. Bak bunu çıkarıyorum dedim. Çıkardım.
Bunu da çıkardım. Çıkaramıyorum. Ha, şimdi çıkarıyorum. Çıkaramıyorum. Kartımı okutayım. Peki. Okutamıyorum. Bunu niye çıkaramıyorum? Ha, çıkardım, pardon. Okey. Şimdi yerini deneyeceğim. Şimdi ben buraya geldim. Buraya niye geldim? Bundan dolayı geldim işte. Az önce olmamıştı bu işler. Bakalım burada oluyor mu? Şimdi yeşilse ne yapıyoruz? Kartımızı okutuyoruz. Okutalım abi. Okuttuk. Kart kontrol ediliyor. Hangisi daha iyi acaba? CCS var. O hangisi abi? Hiçbir fikrim yok hangisi daha iyi. Bu mudur? Şu galiba. Şu. Ha, bu CCS.
İşleri farklı. Ben bir kablonun
Bu oluyor ama bak şimdi CCS seçiyorum. CCS. Kabloyu takınız. Hadi bakalım. Oraya kadar gidecek mi? Gidiyor mu? Aa, gitmiyor. Boku yedik. Kameraman geçemedi. Geç kameraman bu tarafa. Geç. Geç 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 geç. Bakayım. Buraya kadar uzanabilecek mi? Oldu. Soktum. Şarj başlatılıyor dedi. Koyduk. Gel bakalım. Connecting diyor bak. Vay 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 olaylar. Peki. Niye? Niye?
yeşile mi basacaksın acaba hangi kart?
Şu. Kartımı okutayım. Taktık. Ben yanlış bir şey yapıyorum muhtemelen.
Çıkartıp tekrar tak.
Biz en iyisi kendi kablomuzu bu şeyden yapalım. Tamam dur, iptal. Olmuyormuş tamam. Tamam ben anladım abi. Ben şimdi bu olmadı. Çocuk okumadı burada.
Bence başlattıktan sonra takınız dediğin zaman takacaksın.
E tamam da oradan buraya gelemiyorum ki yani. Bunu çıkarabiliyor muyum şu anda? Çıkaramıyorum. Basıp bastım. Ha, aldım. Bir de insan korkuyor böyle falan yaparsa sanki elektrik çarpacakmış gibi hissediyorsun yani. Düşünsene elimde şu anda şebeke elektriği var. Büyük bir elektrik var. Peki bunları buraya sokmak da bir zor ya. Peki bununla o aynı galiba. AC o ne yazıyor üstünde? 22 ne yazıyor? Okey, biz kendi kablomuzdan gidelim. Tamam mı? Aç bunu tekrar. Şunu bir açalım. Ben yine kendi kablomla deneyeceğim bunu. Koşarak yapacağım bu sefer. Buralar bayağı uzun oldu. Bakalım. Şimdi AC dedim abi. Kabloyu takıp şeye şey yapayım işte. Dur. Ha, onu yaptı. Bu muydu? Bu muydu? Bu değildi bu, pardon. Bu muydu? Bu. Ha, bunu taktım. Teşekkürler.
Bence kabloyu sonradan tak.
Yok, kabloyu takın diyor.
Şu an.
Ha, evet. Göremiyorum ki hiçbir şey. Tamam. Hı. Bu böyle bir ışık var ki göremiyorum. Heh, oldu. Taktım. Tamam. Buradan gideceğim şimdi. Başlat. Aha.
Devam et.
Mavi oldu. Mavi olursa şarj oluyorsun. Gel bakayım. Oluyor. Güzel. Şu an oluyor. Bu arada gerildim galiba. Heh. Şu an oluyor. Bunu kilitlersem. Anahtar ben değil mi? Anahtar arabada zaten. Peki arabayı kilitlediğim zaman bunu göremiyor muyum? Onu da bilmiyorum. Galiba oluyor değil mi? Oluyor herhalde. Şu arkadan kabloyu düzelteceğim. Düzeltemeyeceğim. Çünkü kabloyu dolandım yani. Peki art niyetli kişiler bunu böyle buradan çıkarabilir mi acaba? Onu da merak ediyorum yani. Bak şu an şarj oluyor sonuçta. Evet. Bak içe, bak çok değişik. Ha, kapı kilitleri yanıyormuş. Peki. Peki ben tekrar açsam? Ay ne oldu? Ha, çok pardon. Bakayım. Şu an oluyoruz değil mi? Şarj ediliyor diyor.
Evet.
Okey. O zaman gidip bir şey içebilir miyim artık? Çünkü ateş bastı ya. Fenalık geldi. Karnım acıktı. Böyle bir asabım bozuldu. Sabahtan beri bu.
Böyle bırakıyor muyuz kabloyu?
Böyle bırakıyoruz. Çıkaramazlar zaten.
Ha, öyle mi?
Evet. Biri gelip çıkarırsa da yani. Hayır, ona basıp çıkarması lazım. Kablo çalınabilir mi?
İşte evet ama şöyle.
Çok tehlikeli değil mi bu? Ayıp değil mi bir de yani? Araba kilitli olunca belki çalınmıyordur. Deneyelim mi? Bak şimdi. Şimdi kilitledik arabayı. Kilitledik. Bu böyle duruyor değil mi? Ben bunu çıkarmak istesem bu gelmiyor zaten, kilitle. Peki buna bassam geliyor.
Şeyin aklına parası alıyor yani şu an.
Buradan bunu çıkarabiliyor muyum? Sen orada bir kal. Sen kartını okutun diyor. Ha, bunu çıkarabiliyorum o.
Kablo geliyor yani.
Demek ki olabiliyor bu iş. Çalabilirler yani.
Ben sen arabayı bilmiyorum, böyle belki de şey yani.
Evet, onu yapalım. Fark etmez, yine kablolu olacak ama sonuçta.
Ben en azından şu kabloyu.
Dur, kablo şurada bir dursun. Şimdi.
Bastım ben.
Bastın mı? Tamam. Okey. Tam bir saat olmuş. 18.18'de gittik. Şu an 19.20. Bir saat 2 dakika olmuş. Bakalım kaça gelmişiz? Açayım tabii. 19.25 itibariyle tamamlanıyormuş. Aslında 5 dakika sonra tamamlanıyor. %89'dayız şu anda. Çok iyi bak, orada %89. Orada peki %89 görüyor mu? Bak.
Araba konuşuyor şu an.
Kim?
İnternete bağlı olamadığından bunu yapamıyormuş. <laughs> Bir şey...
Bir şey istemedik ki senden. Sen şarj ol yeter bebeğim sen. Şarj ol yeter ki. Şimdi şöyle bir durum var. Ne kadar para harcadığımı an itibariyle bilmiyorum. Çünkü buradaki elektriğin birim maliyetinin ne kadar olduğunu bilmiyorum. Kart benim değil, onu bilmiyorum. Ya birebir yaşamıyorum. Birileri dedi ki al sana eşarj kartı. Ki eşarj da bir marka. Volvo bir markaysa eşarj da bir marka. Ülkemizdeki markalardan bir tanesi. Böyle farklı farklı markalar var. Hepsine üye olmanız gerekiyor.
Dolayısıyla bunlardan bir tanesi şu anda ne kadar para harcadım gerçekten bilmiyorum. Ama bir saat içerisindeki 40 dakika civarında böyle bir hızlı şarj istasyonunda 300 kilometreye yakın bir menzil elde etmiş durumdayım. Ama orası çok sıcak. Yanıyorum şu anda çünkü bu da üflüyor bir taraftan. Fena yani. Bittiyse yeter zaten. Bana bu yeter. Dolayısıyla an itibariyle mutluyum. Ama buraya gelene kadar ilk deneyim olduğu için biraz böyle bir sıkıntı, bir stres yaşadığımı da söyleyebilirim. Peki diyelim ki ben şimdi bitirmek istiyorum. Bu noktada ne yapacağım onu bilmiyorum. Mesela buna bastım. Heh. Hala sarı, yeşil çıkardım. Koydum. Bu kadar herhalde. Gidiyor muyum ben? Bir şeye bağlı değilim sonuçta ya. Biri giderken beni durup hop birader senin bir elektrik vardı falan, kablo kaldı falan demiş. Olmaz herhalde. Boşluk kalırsak da öderiz artık. Peki bitti. Kapağımızı tabii ki kapatıyoruz. Şu alt küçük kapağımızı şöyle kapattıktan sonra, bunu da kapattıktan sonra ki bir mavi ışığımız var artık. Biraz fazla hızlı kapattım pardon. Sonra da binip gidiyorum. Hadi hayırlısı. Bu da fena değilmiş ya. Bundan bir tane de ben alayım. Kapatmadan şunu yapmak istedim. Çünkü bunu yapmak boynumun borcuydu. Önceki şarj deneyimimin tamamen benim hatamdan kaynaklı olarak olmadığını keşfettim. Yine bir eşarj istasyonuna geldim. Hatta bu Kozyatağı'ndaki aytemiz içindeki şarj istasyonuna geldim ve o kadar kolay yaptım ki şu an şarjı. Ki arabanın şarjı vardı, yine de taktım. Gayet güzel bir şekilde şarj oluyor şu anda. Bakınız. Hatta az önce orada bilgiler yazıyordu. Ben bir sonraki menüye geçtiğim için şu anda benim bilgilerim yer almıyor ama gayet pratik bir şekilde şu anda şarj edebiliyorum. Demek ki ilk şarj deneyimimde panik yapıp hiçbir şey bilmeden bir anda böyle yeni bir otomobile sahip olmuş gibi gelmiş olmak bana bir sıkıntı yapmıştı ama şu anda çok çok rahat bir şekilde, tertemiz bir şekilde kartımı rahat rahat okudu. Şarj oluyor ve 15 dakika içerisinde dolacak zaten. Fazla hani yarım depodan, yarım depoyla çeyrek depo arasında bir depo dediğime bakmayın yani ağız alışkanlığı bir şarjım vardı. Şu anda bir 10-15 dakikaya neredeyse %90'a geleceğim. Fena değil. Ama daha da hızlanması lazım tabii ki. Bu yüzden videonun önceki kısmındaki şarj paniğimden dolayı özür diliyorum. Çünkü olabiliyormuş. O da tabii benim deneyimimi size aktarmam olsun artık.